İkinci Lig Kırmızı Grup'ta playoff mücadelesi veren Vanspor sahasında konuk ettiği 1461 Trabzon Futbol Kulübü'ne 1-0 mağlup olarak potadan bir adım daha uzaklaştı. Kırmızı Siyahlılar mağlubiyet sonrası 7. sıraya geriledi.
Biletler dün itibariyle tükendi ve gerçek
Son haftalarda yaşadığı puan kayıplarıyla playoff şansını zora sokan Vanspor, sahasında konuk ettiği ligin güçlü takımlarından 1461 Trabzon Futbol Kulübü'ne 1-0 mağlup olarak 60 puanda kaldı ve playoff şansını zora soktu. Vanspor Erhan Altın teknik sorumluluğunda sahaya Onur Tekin, Barış Gök, Uğur Adem Gezer, İsmet Kavuştu, Oktay Gürdal, Barış Sağır, Ogün Özçiçek, Furkan Polat, Mehmet Özdıraz, Emrah Tacir ve Hamza Küçükköylü ilk 11 ile çıktı. 1461 Trabzon Futbol Kulübü ise Mehmet Ak teknik sorumluluğunda sahaya Özkan Karabulut, Erkul Küçük, Onur Akdeniz, Berkay Safa Kara, Hakan Yavuz, Halil İbrahim Tuna, Tunahan Ergül, Hakan Yeşil, Yasin Palas, Yasin Abdioğlu ve İrfan Akgün 11 ile çıktı. Van Atatürk Şehir Stadyumunda saat 15'te başlayan mücadeleyi Ferhan Kestanoğlu, Hüseyin Kıvanç Durmaz, Çağrıcan Pazarcıklı ve Hasan Avcı hakem dörtlüsü yönetti. Seyircinin yoğun ilgi gösterdiği maçta Vanspor taraftarı zaman zaman canını hiçe sayarak demir korkulukların üzerinden atladı. 45+1. Dakikada Trabzon Futbol Kulübü 1-0 öne geçti.
Yeşil.
461 Trabzon Futbol.
Berkay'ın pasında ceza alanı içinde topla buluşan Yasin, topu Onur'un sağından filelerle buluşturarak takımını 1-0 öne geçirdi.
İsmet uzaklaştırdı. Top Berkay'ın önünde kaldı. Orada topu bir türlü uzaklaştırdı.
Maç 1461 Trabzon Futbol Kulübü'nün 1-0'lık galibiyetiyle sona erdi. Kırmızı siyahlı ekip mağlubiyet sonrası 7. sıraya geriledi.
Bu arada o gün sarı kart.
Evet, kötü bir mağlubiyetti. İnanılmaz bir seyirci vardı. 10 binin üzerinde seyirci vardı. İnsanlar var olan koltukların dışında ayakta binlerce insan kalmıştı. Güzel bir atmosferdi. O atmosfere galibiyet yakışırdı. Playoff şarkıları söylenebilirdi ama futbol olarak iyi oynayamayan, ne yaptığını bilmeyen, sezon başından beri savunma hatalarıyla taraftarı çığırından çıkaran görüntüler oldu. Futbolda her şey var. Futbol 3 ihtimalli bir sonuç. Ya küme düşüyorsunuz, ya ligde kalıyorsunuz, ya şampiyon oluyorsunuz. Yani sonuç olarak da ya yeniliyorsunuz, ya berabere kalıyorsunuz, ya mağlup oluyorsunuz. Kategorizel olarak da 3 ihtimalli, sıralama olarak da 3 ihtimalli bir oyun. Dolayısıyla her şey dünyanın sonudur gözüyle bakmamak lazım. İşte çaba sarf etmek lazım. Bu hatalardan ders çıkaran, iyi bir yapılanmayla başarıya odaklanan, başarıyı elde edilecek başarının hangi koşullar üzere edilmesi gerektiğini iyi araştırmak lazım.